Selamun aleyküm muhterem.
Oo, aleyküm selam ölümlü. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Hepimiz ölümlüyüz.
Buyur otur. Kimimizin ölümü yakın, kimimizinki uzak. Uzak, neye göre uzak? Yakın, kime göre yakın?
Bülbüllerini salmışsın.
Onlar istediler. Kafesin içinde huzursuzlandılar. Oradan oraya konup feryat eder gibi öttüler.
Ne gördüler ki?
Ne görmediler ki? Sen de onların peşine düşmedin mi? Neden gaybı arar insan? Ha? Neden gaybı merak eder?
Geleceğinden emin olmak için.
E geçmişine saplanıp kalan, geleceğinden emin olabilir mi?
Peki ya ne yapmalı insan? Geçmişi büsbütün bırakmalı mı?
E geçmişini bırakırsa insan, insan olabilir mi?
Bir yanda mazi, bir yanda ati. İnsan ikisinin arasında sıkışıp kalmış.
Bir bağı olmalı insanın. Geçmişten kopmayan bir bağı. Ama kendisi büsbütün o geçmişte değil, geleceğin çayırlarında dolanmalı.
Bizi ne bekliyor bülbül divanesi?
Gaybı yalnızca Allah bilir. Ama okuduğum işaretler hiç iyi şeyler söylemiyor Ciritçi Abdullah. Küsuf var ufukta. Ufukta bir cenaze var.
Kimin cenazesi?
Belki senin, belki benim. Gaybı ancak Allah bilir.
Eyvallah.